Şanlıurfalara söyleyeyim. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verdiğinizde göreceksiniz. Göreceksiniz. Bütün Şanlıurfalı kardeşlerim demiştim zaten. Hafızanızın bir köşesine kaydedin. Bir daha kaydetsinler. Çiftçiler dahil olmak üzere. Yatırımın tutarı, yapacağımız yatırımın tutarı 1 milyar 524 milyon 57 bin 906 dolar. Bu yatırımı yapacağız. Güneş tarlaları olacak orada. Mükemmel tarlalar olacak orada. Allah'ın verdiği güneşten elektrik elde edeceğiz. Ve bunu çiftçiye bedava vereceğiz. Şanlıurfalı çiftçilere sözümüzdür. Bir yere yazsınlar. Güneş enerjisini kuracağız. Güneş tarlalarını kuracağız. Bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz. Bedava, bedava, bedava vereceğiz. Tabii sadece güneş tarlaları kurmayacağız. Aynı zamanda oradan elde edilen ürün var, tarım ürünü var. Orada fabrikalar da kuracağız. İşsizliği önleyeceğiz orada. En yoğun işsizliğin olduğu yer. Genç nüfusun en yoğun olduğu yer Şanlıurfa. Şanlıurfa'yı gerçek anlamda Şanlı Urfa yapacağız. Şanlı olacak orası, görecekler.